Haram lokma yemedim. En ufak kanun dışı hiçbir işim yok.
Her şeyi kaybetmek pahasına ülkenin itibarını, mesleğinin onurunu omuzlarına yüklenmek. Bir polise düşen bu olsa gerek. Birilerinin keyfi emirleriyle gelen hangi mahkumiyet, hangi tehdit doğrulardan ve görevlerinden ayırabilir ki onları?
Hırsızdan korksak polis olmaz burada.
Peki ya o kahramanların eşleri, anneleri, yüzlerine şerefle bakabildikleri haram lokma nedir bilmeyen çocukları? Babam sağ olsun diyenlere inat, vatan sağ olsun diyebilmenin yükünü henüz küçük yaşlarda yüklenmek varmış kaderlerinde. Meslek hayatları fedakarlıklarla, başarı ve takdirlerle dolu olan ve o güne kadar kınama cezası dahi almayan vatan evlatları akıl almaz iftiralarla karşı karşıyaydı şimdi. Hırsızlık ve rüşvetin makul karşılandığı bir dönemde dürüstlük, ahlak ve adalet duygusunu hatırlatacak dik duruşu sergilemek bir avuç kahraman polis ve onların ailelerine düşüyordu. İnsan en çok sevdiği ve söylediğiyle imtihan olurmuş. Vatana duyulan aşk ve mukaddes değerler üzerine edilen yeminler. Onların da bir bedeli vardı ve gün o gündü. Türkiye, yeminlerinin ve sevdalarının eri yiğitlerle tek tek tanışacaktı.
Ne cemaatçisi arkadaşlar? Polisim ben, polis. Hırsız, terörist gördün mü bulur yakalarım. Müslüman Türk aileden aile terbiyesi aldım. Polis akademisinden devlet geleneği aldım. Devletim çağırdı, geldim hesap vermeye. Hesap vermeyeceğim hiçbir şey yapmadım. Ebleh çocukları için hesap sormasınlar diye. Memleketin çocuklarını yakanların Allah belasını versin.
Biz zaten sıfırız, buradayız. Haram para sıfırlanmaz ama.
İranlı bir tane şarlatan kimini iki ayakkabı kutusuyla, kimisi beş ayakkabı kutusuyla, kimini birkaç tane çikolata kutusuyla satın alıyor arkadaşlar. Ya bunu görüyoruz ve operasyon yapıyoruz. Bunun adı darbe oluyor.
Yeni Türkiye tezi paralel tiyatrosuyla sahne almış, cadı avına başlamıştı. Binlerce polis neyle suçlandıklarını bilmeden ya tayin ediliyor ya da görevden alınıyor, hukuk, siyasi komploların gölgesinde yok ediliyordu. Öfke nöbetlerinin, akıl tutulmalarının hakim olamadığı vicdanlar hep aynı soruyla yankılanıyordu. 17-25 Aralık sonrası yaşananlar Türkiye'ye neler kaybettirdi?
Kimse henüz bu sorunun cevabıyla yüzleşmeye cesaret edemiyor. Tıpkı sürecin gerçekleri ve mağdurlarıyla göz göze gelmeye korkanlar gibi. Sıra dışı bu dönemin en yakın tanıkları olan polis eşleri ve anneleri, hiç kimsenin sormadıklarını ya da soramadıklarını cesaretle seslendiriyor şimdi. Şu an her biri vatanlarına, eşlerine ve çocuklarına verdikleri sözlerin, duydukları sevginin bedelini hasretle ödüyor. Ve bir de bu dönemin üstü örtülü gerçekleriyle göz göze gelecekleri günleri bekliyorlar.
Gözümün içine iyi bak Türkiye.